Tabletini kurcalıyoruz. Evet arkadaşlar, Elif'in
Ya video mu çekiyorsun ya?
Elif'in tabletini kurcalayacağız. Şimdi
Ay benim zaten dolu şeyim dolu.
Şimdi burası da burası burası. Oyunlarına bakalım. Böyle bir tane oyunu var. Böyle çakma Minecraft diye bir oyunu var. Burada Wayplay. Sonra ise Brawl Stars. Brawl Stars hesabına bakalım. Bakalım iki bin kupası var mı? Ya da daha çok da olabilir. Bakalım.
Bakalım bakalım iki bin kupam var mı diye.
Evet var zaten, biliyoruz.
Yok yok.
Oy, bak burası böyle yapabiliyorum.
Ab, abim bakasını.
Ne balonu.
Yok abi biz bilmiyorduk ya. İyi öğretti.
Oo bak günlük ödülümüz var mı? Şunları alalım. Destansı yazdı. Gülme işareti çıktı. iki bin kupa.
Siz kaç kupasınız yorumlarda yazın.
Benim eski hesabım aga be. Kaç gündür girmiyorum çünkü hesabım çalındı.
Hı.
Bu da be. Bu da benim hesabımdı.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Gördüğünüz gibi benim eski hesabım.
Hayır, o benim eski hesabım.
Aynen. Sülo Baba nasıl yazıyor o zaman?
Toki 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 toki.
Elif'in hesabındaki kostümlere de bakacağız.
Arkadaşlar ben bunu tabletten oynadım. Sonra bir sürü maç yendim. Sadece bir maç yenemedim. Ne yaptım görseniz.
Ve beş yüz kupa savaşçısı var. En sevdiğin savaşçı bu mu?
Yok.
Bunu kasmışsın Elif.
Ya sen kastın.
Ben kasmadım ki. Profilini hangisini yapayım?
Ha?
Profilini. Bu yapayım.
Profilimi mi? Yok. İşte
Şurayı bu yapayım.
böyle yok. İşte yok. Böyle yok.
Senin hesabın ne Elif'ciğim?
Aa bak arkadaşlar size bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Hani bu mu? Dur. Buradan bir şey mi vardı? Dur. Aa buradan hani yeni karakter seçmiştim ya. Bu işte bakın. Bunu aldım ben.
Oha biz bunu yükseltelim. Sen bununla kupa kasarsın değil mi?
Ha.
Full seviye yaptık. Bak. Hangisini alalım? Bence bu daha iyidir. Değil mi?
Evet.
Yıldız gücünde de bunu alalım.
Arkadaşlar bir turda abim gol attı. İkinci turda abim attı. Üçüncü turda da abim attı. Sonra da ben e, onuncu onuncu maçta da ben attım iki kere ya da üç.